Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle terazi burcu açılımı yapacağım. Evet, önümüzdeki süreçte terazi burçlarına bakalım neler bekliyor görelim. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz terazi ise bu video sizler için olacak arkadaşlar. Bakalım şimdi terazi burçlarını neler bekliyormuş. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Videoyu hype ederek de videonun öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Güzel pozitif enerjileri üzerinize çekmek için arkadaşlar yorumu aldım kabul ettim yazabilir, olumlamalar, sayı sekansları veya emojiler bırakabilirsiniz. Evet. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar da Lenora Tarot Astro Instagram adresimden bana mesaj atarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. Evet, terazi burçları. Burcu, yükseleni veya ay burcu terazi olan arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki süreçte sizler için iletişim konusu çok önemli olacak. Yani iletişimde kalmak, iletişim almak, iletişim kurmak, birilerini aramak, birilerinden işte aramalar almak falan, mesajlar almak, böyle bir yoğun bir iletişim trafiği yaşanabilir hayatınızda. Haberleşmeler yine söz konusu. Haber beklediğiniz bir kişi, kimse veya kurum varsa buradan size yine bir dönüş gelebilir arkadaşlar. Böyle haberleşmenin, iletişimin yoğunluğu görünüyor. Evet, bunun dışında bir şeyleri araştırma, bir konu hakkında araştırma etme veya kendinizi geliştirme, merak ettiğiniz, ilgi duyduğunuz bir konuyla ilgili araştırmalar yapma gibi durumlarınız olabilir veya merak ettiğiniz birilerini stalklayabilirsiniz. Yani bu kişi beni kandırıyor mu? Bu kişi acaba şu an ne yapıyor diye merak edebileceğiniz gibi ya da sırf kendinizi işte korumak için, hani temkinli olabilmek adına da işte bu kişi kimdir, nedir, ne değildir, beni kandırıyor mu, nasıl bir insandır, hayatıma almalı mıyım, almamalı mıyım ya da tutmalı mıyım, hayatımda tutmamalı mıyım gibi sebeplerden dolayı böyle bir stoklama, araştırma durumuna girme ihtimaliniz var arkadaşlar. Sağlıkla ilgili konularınız da yine gündeminizde olabilir. Yani ufak tefek sağlık sorunlarından bahsediyor olabileceğimiz gibi bunu farklı sağlık sorunları da olabilir. Fiziksel veya ruhsal anlamda bazı sağlık sorunlarınız olabilir ve bunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Ve oyuncu. Evet. Etrafınızda maskeli, oyuncu tipte insanlar varsa, yani yüzünüze gülen, arkanızdan iş çeviren tarzı, böyle çok da hani Gerçekçi olmayan, yapmacık insanlar bolca bulunuyorsa evet, bu konularda dikkatli olmanız lazım ve zaten sizin bu tip insanlara karşı gösterdiğiniz tutum, duruş bu insanları artık caydırmaya başlamış bu tavırlarından. Yani işte ben ona ne kadar işte şey yapsam da, işte şirinlik yapmaya çalışsam da, kendim işte farklı bir şekilde göstermeye çalışsam da yok, terazi burcunu ben kandıramıyorum. Yok, terazi burcu benim gerçek yüzümü biliyor tarzında zaten bir izlenim vermişsiniz arkadaşlar bu insanlara. Ve yeni bir şafak, hayatınıza yeni bir sayfa açma, yeni bir yola başlama, yeni planlar yapma ve bunları uygulama, temiz bir sayfa açma gibi niyetlere girebilirsiniz. Hayatınızın belli bir karanlık sürecini tamamen artık bırakıp bambaşka bir yola gitmek isteyebilirsiniz terazi burçları. Şöyle düşüneceksiniz: İyisiyle kötüsüyle artık her şeyi geride bırakayım ve tertemiz yepyeni bir hayata başlayayım diyebilirsiniz. Ve yetki kartımız gelmiş. Gücünüzü kullanmak için kendinize izin vermeniz gerekiyor terazi burçları. Yani sandığınızdan daha güçlüsünüz. Belki bazı konularda kendinizi yetersiz görüyor olabilirsiniz. Yok, ben bu konu hakkında yeterince tecrübem yok. İşte benim bu konu hakkında yeterince bilgim yok. Henüz hazır değilim gibi durumlarınız varsa kartımız diyor ki sandığınızdan aslında çok daha güçlüsünüz. Yani sandığınızdan çok daha yeteneklisiniz, kabiliyetlisiniz. O konu hakkında bilgi donanımınız güzel. Bunları söylemeye çalışıyor arkadaşlar. Ve uyumsuz insanlarla, özellikle de işte insanlarla ilişkide bulunduğunuz insanlarla, partnerinizle falan, arkadaşlarınızla, çevrenizdeki insanlarla böyle bir uyumsuzluk olayı olabilir arkadaşlar. Yani sizin kafa yapınıza çok da uymayan, size çok da hitap etmeyen aslında insanlarla görüşmek zorunda olabilirsiniz, bir arada bulunmak zorunda olabilirsiniz. Bu sebeplerden dolayı da bazı tatsız durumlar yaşanabilir ya da partnerinizle bile çok zıt görüşlerde veya farklı dünyaların insanları olabilirsiniz. Bu durumlar sizi zorluyor olabilir terazi burçları. Bunları söylüyor. Yani şöyle söylüyor kartımız. Aynı yağ ve su gibi siz de birbirinize karışamıyorsunuz. İlişkiniz içinde uyumsuzluk söz konusu. Bu defa kalbinizi bir kenara bırakıp aklınızla düşünün. Yani bu zıtlıklar olabilir arkadaşlar. Daha çok hani kalbinizle değil zihninizle düşünmenizi söylüyor. Daha böyle çok mantığa yönelik düşünmeniz gerekiyor diyor.
İş ve kariyer hayatınızda yeni başlangıçlar söz konusu. Yeni bir adım atabilirsiniz, yeni bir projeye başlayabilirsiniz, yeni bir işe girebilirsiniz. Böyle hiç daha önce denemediğiniz şeyleri denemek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bunlardan da güzel size dönüşler olabilir. Yani güzel bir verim elde edebilirsiniz. Bu anlamda potansiyel oldukça güçlü ve yüksek arkadaşlar. Bu konularda umudunuzu da yitirmemenizi ve umutlu olmanızı söylüyor. Yani yeni başlangıçlar yapmaktan, yenilikler denemekten de korkmayın diyor kartımız. Yeni bir işe ya da yepyeni bir kariyere başlamak için iyi bir zaman. Fark edilen yaratıcı fikirleriniz var. Gelecek için bir birikim oluşturun. Evet, yani fikirleriniz çok dikkat çekiyor ve fark ediliyor ve seviliyor olabilir arkadaşlar. Bunu söylüyor. Bu yüzden çekinmenize gerek yok. Evet, beklenmedik bir durum. Hayatınızda aniden sizi böyle şok eden sürpriz niteliğinde bir şeyler olabilir arkadaşlar. Bununla ilgili de bir uyarı verdi. Güzel bir sürpriz olabilir bu ya da böyle hiç ummadığınız bir şey birdenbire olabilir falan, bir şaşırabilirsiniz. Böyle ne tepki vereceğinizi bilemeyebilirsiniz. Böyle bir durum yaşanabilir. Evet, bakalım. Klasik tarotlarımızı açalım. Bakalım neler gelecek. Evet. Kendinizi güçlü hissedebilirsiniz. Bir şeyleri yapma, yönetme, kontrolü elde tutma konularında çevik, atak, tutkulu olabilirsiniz arkadaşlar. Hırs ve azimli de olabilirsiniz. Yani bir şeyi kafanıza taktığınız zaman yapacağım ben onu. Sonuna kadar da yapacağım, bitireceğim, tamamlayacağım. Bu modda olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında çevrenizden çok fazla ilgi görebilirsiniz. Yani sizi çok çekici bulabilirler. Gerek dış görünüş olarak gerek yaptıklarınızla dikkat çekebilirsiniz. İnsanların, etrafınızdaki insanların dikkatini çekebilirsiniz. Bu mevcut. Zaten terazi burçları biliyorsunuz genelde etraftan çok dikkat çeken burçlardır. En çok da nazara gelen burçlardan biridir. Hatta ilk burçtur gibi bir şey. <laughs> En çok nazar çeken burç maalesef terazi burcu yani. Evet, mahkeme kartı gelmiş arkadaşlar. Bir şeylere uyanabilirsiniz. Daha önce fark edemediğiniz mevzuları anlamaya ve daha çok farkındalığa ulaşabilirsiniz arkadaşlar bu konularla ilgili. Ya da eğer ki bir mevzuyla ilgili bir yere başvuru yaptınız, bir hakkınızı arıyorsunuz diyelim ki bir başvuru yaptınız. İşte ben haksızlığa uğradım, işte benim böyle bir hakkım vardı, ben bu hakkımı talep ediyorum dediniz mesela, örnek veriyorum. O kurumdan size güzel olumlu bir cevap gelebilir mesela. Hakkınızı alabileceğinize dair o yerden, o kurumdan bir cevap alabilirsiniz. Yani sonucunuz size gelebilir artık. Bir neticelenme, aydınlanma olabilir o konuyla ilgili, o mevzuyla alakalı.
Böyle bir durum var. Bunun dışında da hayatınızdaki daha önce fark edemediğiniz ufak ayrıntılar olsun, bunları fark edebilirsiniz. Yani daha önce anlayamadığınız durumları daha anlayabilir bir hale gelebilirsiniz artık. Anlamlandıramadığınız durumlarınız varsa bunlar da artık aydınlık kazanacak terazi burçları. Ve tılsım dokuzlusu kartı gelmiş. Kendinizi özgür, konfor, rahat ve huzurda hissedebilirsiniz. Erişmek istediğiniz, almak istediğiniz şeyleri gayet alabilitenizin yüksek olacağını görüyoruz. Yani maddi olarak konfor ve rahatlık olacak arkadaşlar. Az kazanın, çok kazanın ama kendinizi hiç böyle zorlukta hissetmeyeceksiniz. Rahat bir dönem olacağı gözüküyor. Yine bazı yapacağınız planlarınızı, işlerinizi ya da özel hayatınızla ilgili bazı durumları etrafınızdan gizli tutmak, sessizde kalmak isteyebilirsiniz. Bunları pek paylaşmak, dışarıya yansıtmak istemeyebilirsiniz. Bununla ilgili güzel bir şekilde kontrol sağlamak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Örnek verelim. Mesela bir işiniz var ama işte diyelim ki özel hayatınızda olsun, işte aile hayatınızda olsun, her neyse canınızı sıkan bir şey yaşandı. Canınız sıkkın ama mesela yok yani iş hayatının bundan etkilenmemesi lazım diyerek mesela sessizde kalıyorsunuz. Belki hiç kimseye bir şey belli etmeyeceksiniz ama aslında çok mutsuzsunuz, çok moraliniz bozuk. Böyle düşünebilirsiniz. Pek insanlara bir şey belli etmek istemeyeceksiniz. Yani işin özeti o. Evet, yine sizi sevindirecek. Birilerinden güzel bir teklif, haber, sürpriz, hediye, duygusal anlamda sizi mutlu edecek bir olay yaşanma durumu var. Terazi burçları. Kendinizi keyifli hissedeceksiniz ve bu durumu da böyle keyifle, mutlulukla kabul edeceksiniz. Çok mutlu olacaksınız. Güzel duygusal başlangıçlar yine hayatınızda olabilir. Yeni ilişkiler olabilir. Aşk, var olan ilişkide işte aşkınızın da güçlenmesi, romantizm duyguları gibi durumlar olabilir. Bereketiniz, neşeniz artabilir arkadaşlar. Partnerinizin size karşı işte sadakat sunması gibi durumlar da yine olabilir. İşte saadet, huzur, güzel mutluluklar yaşanabilir arkadaşlar. Evet ve bunun dışında yine sosyalleşmeleri de tabii ki temsil eder ama sizi duygusal anlamda mutlu edecek güzel bir başlangıç var. Sevineceğiniz bir şeylere başlıyorsunuz yani işin özeti. Bir süredir düşündüğünüz, karar vermeden önce biraz temkinli davrandığınız, beklemeye aldığınız durumlarınız olabilir. Bu konularla ilgili nihayet bir karara varabilirsiniz arkadaşlar ve bu alacağınız karar sonrasında da bir buluşma, bir görüşme, var olan bir ilişkinin ilerlemesi, daha ileriye güzel bir pozisyona gitmesi, tekrardan kaybettiğiniz mutsuzluğun, Tekrardan mutluluğa dönüşmesi, yani kaybettiğiniz mutluluğunuzun geri gelmesi, işin özeti geri gelmesi, kutlamalar, güzel birliktelikler, neşeli günler gelecek. Yani bu durgunluk sizi birazcık böyle düşünmeye sevk eden yavaşlama döneminden sonra böyle güzelliklerin olacağını görüyoruz. Bu güzelliklerde yine dörtlü süreçler önemli arkadaşlar. Şu durgun dönemden çıkıp artık daha keyifli, neşeli, mutlu olduğunuz bir sürece gireceğiniz görünüyor. Size yalan atan, kandırmaya çalışan insanlar olabilir. Ne demiştik zaten, maskeli insanlar var ama siz onların gerçek yüzünü aslında biliyorsunuz demiştik. Evet, bunu verdi yine. Kılıç yedilisi geldi arkadaşlar. Arkanızdan iş çeviren entrikalar, sahtekarlıklar, böyle gizlilik, sinsilik gibi durumlar olabilir. Sizi çekemeyen insanlar, böyle durumlar yaşanabilir arkadaşlar. Ya da çok yalancı dolancı olabilir etrafınızda. Çok dikkatli olmanız gerekmekte. Böyle insanlara karşı dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Ve arkasından da zaten şeytan kartı gelmiş. Yani bu insan, bu kişi her kimse size bir zarar verebilir. Herhangi bir anlamda bir zararı olabilir arkadaşlar. Yani üzerinize negatif enerji de gönderebilir. Yani böyle durumlara da maruz kalabilirsiniz bu kişi, sinsi kişi tarafından. Evet, bunun farkındalığında olmanızda fayda var. Ama şöyle bir şey. Bu kişi size nazar da etse, sizi çekemese de, işte gidip işte arkanızdan işte çevirse, oraya buraya kötülese de, karalasa da sonuç olarak ne geldi? İmparator. Siz bunları umursamayacaksınız ve bundan etkilenmeyeceksiniz. Yani işin özeti. Çünkü siz o kadar hani güçlü olacaksınız, güçlü bir duruşunuz olacak ki bunlardan hiçbir şekilde etkilenmeyeceksiniz arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Evet. Ve ardından da adalet geldi zaten. Bu kimse size bu işleri yapan belli ki artık bu gün yüzüne çıkacak. Yani bir şekilde ya gerçekten adaletle ilgili bir durumunuz varsa, bir mahkemeniz falan, o şekilde bir adalet gelecek artık bu kişiyle ilgili, ya da dediğim gibi arkanızdan iş çeviren, işte negatif enerjiyle uğraşan ya da böyle dolaplar çevirmeye çalışan, yalanlar söyleyen birisi varsa da, kötü niyetli biri, ilahi adalet o kişiyi bulacak arkadaşlar. Yani siz içinizi rahat tutun. Siz zaten güçlü bir karakteriniz olduğu için etkilenmeyeceğiniz görünüyor. Umursamayacaksınız. Evet ve şu anda hiç istemediğiniz bir durumun, bir konunun, bir mevzunun içinde sıkışıp kalmış olabilirsiniz. Örnek verelim. Mesela birileriyle bir mevzunuz var, bir konunuz var. Siz farklı düşünüyorsunuz, onlar farklı düşünüyor. Bir türlü ortak noktada buluşamıyorsunuz ama onlar çoğunlukla siz tek kaldığınız için sanki siz ayak uydurmak zorundaymışsınız gibi ya da siz sabretmek zorundaymışsınız gibi kendinizi hissedebilirsiniz arkadaşlar.
Böyle istenmeyen bir durum olabilir. Yani kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Bunların hepsi aynı, bir ben farklıyım diyebilirsiniz. Yani böyle bir huzursuzluk, iç huzursuzluk olabilir arkadaşlar. Ama siz ne yapacaksınız? Madem öyleyse ben de kendi konfor alanımda kalmayı tercih ederim diyeceksiniz. Yani ben sahip olduklarımla iyiyim. Mesela örnek verelim. Bu kadar çok kişiyle görüşmek yerine bir iki tane arkadaşım olur. Benim için iyi diyebilirsiniz. Ya da hiç kimseyle görüşmek istemeyip ben kendi başıma da mutluyum, huzurluyum. Sahip olduklarımla zaten gayet iyiyim de diyebilirsiniz. Yani böyle bir durumda yaşanabilir arkadaşlar. Neticede siz sahip olduklarınızı korumak isteyeceksiniz. Konfor alanınızda durmak isteyeceksiniz. Bunları görüyoruz. Bunun dışında hayatınızda çok güzel, sizi sevindirecek bir konuda bir aydınlanma, bir şey, belirsiz bir süreciniz mesela varsa bu sürecin artık netleşmesi, bir aydınlığa ulaşması, bu konuyla ilgili müjdeli bir haber alma, artık tıkalı yollarınız varsa önünüzün yolunuzun açılması, engeller varsa yollarınızda bunların kalkması gibi pozitif, kendinizi huzurda ve mutlulukta hissedeceğiniz bir süreç geleceği görünüyor arkadaşlar. Evet ve uğraşmak zorunda olduğunuz her ne kadar zorluklar, engeller olsa da hayatınızda, hani kendinizi hatta yaralı bereli gibi hissetseniz de, yani yorgun hissetseniz de bu yorgunluğu üstünüzden bu güneş enerjisiyle birlikte atacağınız görülmekte. Yani bir süredir çok fazla problemle uğraşmak zorunda kaldığınız için enerjinizi yapmanız gereken işlere yetirememiş olabilirsiniz ve bazı işlerinizi belki ertelemek zorunda kalmış olabilirsiniz. Fakat bu aydınlanma, yaşayacağınız aydınlanma ile birlikte sizin bu konuları da aşabileceğinizi görüyorum. Evet, açılım bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşçakalın terazi burçları.